Maç sonunda Burak hocamızı da geçtik. Mert ve Berat'la birlikteyiz. Berat, seninle başlayacağım. İkinci yarıda forvete geçtin ve müthiş işler yaptın. Galip de geldiniz. Yarı finalistsiniz. Neler söylersin?
İyi bir maçtı. Rakip de bayağı iyiydi. Çeyrek finale yükseldiğimiz için mutluyum.
Peki attığın golü hakkında neler söylersin? Gerçekten güzel bir goldü.
Mert sayesinde Mert'in uzun top gönderdiği topa önümde buldum. Sekiyordu. Gelişine sekerken vurduğumda gol oldu.
Çok teşekkür ederim Mert. Artık şu noktalardan elimle gösteriyorum. Seyirciler göremiyor ama free kick olduğu zaman sen topun başına geçince arkadaşların korner direğine gidiyor sevinmeye. Seni yalnız bırakıyorlar. Neler söylersin? Her hafta atmaya devam ediyorsun.
Çok iyi maçtı. İlk yarı 2-0 geriye düşsek de Mustafa ile Berat'ın golleri bizi taşıdı. Yani bu kadar. Karşı takım da çok iyi oynadı. Bu kadar.
Sen peki kupa için neler söylersin? Geçen sene kazanmıştınız.
Geçen sene kazandık, bir daha buradayız.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Turnuvanın geri kalanında başarılar diliyorum.